Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mobil oyunlar serimiz serimize yeni başladım yani. Daha yeni başladım oyuna. Oyuna bak, döndür oyuna. Arkadaşlar Crazy Bomb şeyine girdim. Acaba başaracak mıyım? Çok zor bir oyun arkadaşlar. Bunu Google Google Play'den indirebilirsiniz. Oyunu.
Paralı mı?
Yok, parasız.
Parasız oyunları sever misiniz?
Severim. Kamera hadi. yirmi bin like. yirmi bin like'ı geçerse bu video
Evet.
devam gelecek mobillerin.
Bence geçer. Sence?
Bence geçer. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Takipçilerine güveniyor musun? Abone olmayanlara mesajınız var mı?
Ab Yok. Abi abone olun, bildirim zillerini açın. Vallahi ne yorum gönderirim. Yorum yazanlara yorum göndereceğim. Vallahi ne. yirmi bin like'a geçsin.
Heh.
Yorum yazanlara yorum göndereceğim.
Ha, senin takip edeni sen de takip edecek misin?
Gerçekten. Evet. Abone olurum bir de beni takip edenin kanalına.
Hı.
Hadi bakalım, ay ay ay. Çok ileri git, gittim arkadaşlar. Yani şu an dört sıfır yani kırk milimetre. Demin ileri gittim kırk metre. Bitince yazıyor zaten arkadaşlar. Zaten bitince yazıyor kaç kilometreye gittiğim, ama bir daha öldüm. Ne zaman ölmeyi bırakacaksın oyun?
Atlas. Baban kamerayı yapmaya çalışıyor.
Arkadaşlar. Hemen.
Çok ilerlediniz.
Bay bay.